Şüphesiz hiçbir okul yönetimi velileri isteği dışında, arzusu dışında e, bir takım ödemeler, aidatlar vesaire konusunda zorlamayacak. Ama şimdi çocuklarımızı dershanelere gönderiyoruz. Dershanelere o günün parasıyla söyleyeyim, o günün primleriyle. Kardeşim sen çocuğunu okula şey, dershaneye gönderiyor musun? Diyor. Ne kadar veriyorsun? İşte yüz lira veriyorum. E peki okul müdürü senden okulun bir eksiği gediği için on lira istemiş. E, haftanın beş günü bu okulda okuyor çocuk. Senin okulun. İki günlük gittiği dershaneye yüz lira vermekten erinmiyorsun. Onu yük görmüyorsun. Okuluna, çocuğun okuluna beş liralık, on liralık bir katkıda bulunmak sana e, ağır geliyor. Her şeyi devlete. Bu anlayışımızı da değiştirmemiz lazım. Efendim? İstemeye gerek yok Mehmet Beyciğim. İstemeye gerek yok. Gördünüz, okulumuzun buna ihtiyacı var. Ticaret, ben de Ticaret Borsası Başkanıyım. E, az çok bir çevrem de var, değil mi?